Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere KVKK Kişisel Veri Koruma Kanunu ile ilgili bir risk analizi çalışması, risk değerlendirme çalışma nasıl adlandırıyorsanız bu şekilde bir çalışmanın yine Microsoft Excel ortamında yapılmasıyla ilgili arkadaşlar temel bilgiler vermek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz KVKK sürecinde şöyle geleyim ondan sonra KVKK uyum sürecinde diyelim ve KVKK ile ilgili arkadaşlar kişisel veri işleme sürecinde şirketimizde önce bir envanter çalışması yapılıyordu ve bunu da Excel ortamında yapıp ben hazırlamıştım. Burada işte kurumun kişisel veri envanterine uygun bir formatta arkadaşlar hazırlanabileceğini, burada kişisel veriler kategorileri bulunacağını ve ben burada sizlere daha çok işte teknik ve idari tedbirler gibi bunların çoklu seçimine ilişkin yaptım. Bunu da arkadaşlar koyduğum yerde göreceksiniz. Paylaşımı da yapmıştım. Şimdi bu süreç içerisinde bir diğer çalışmada risk analizi, risk değerlendirme nasıl adlandırıyorsanız kendi sistematiğiniz içerisinde arkadaşlar çalışmasını yapılması. Ben buradaki çalışması açıkça 27001'den 27701'deki yaptığımız çalışmalardan esinlenerek arkadaşlar hazırlamaya çalıştım. Şimdi burada da bildiğiniz gibi ilgili süreçlere ilişkin yine ilgili kişisel veri işleme risklerini koymak arkadaşlar onları sayısal değerlendirmek biraz açıklamaya çalışacağım. Daha sonra süreçte tabii yüksek riskli işlemlerden başlayarak çeşitli tedavilerin veya neyse eylemlerin, aksiyonların yapılmasını sağlamak ve bu şekilde risk yönetiminde yaparak kişisel veri yönetim sürecini arkadaşlar devam ettirmek. Çünkü işin içerisinde hani bilgi gizliliği de olduğu için yapılacak çalışma olduğu için hep 27001 gibi 27700 gibi risk tanımlamak ve sürekli risklerimizi tanımlamak, onların yönetimi için arkadaşlar çalışmalar yapmayla ilgili yürüyor. Şimdi kişisel veri ile ilgili arkadaşlar işleme süreçlerindeki riskleri nasıl tanımlayabiliriz? Arkadaşlar orada da hani bir mantık size çeşitli iş süreçleriyle ilgili kişisel verilerin işlenmesiyle, yasaya aykırı olarak işlenmesiyle ilgili sorun ulaştıracak şeylerin risk olarak, tehdit olarak arkadaşlar yazılması olacaktır. Bunlar süreç yöneticilerinden de olabilir, insan kaynakları yöneticilerinin sorularak işte özlük dosyalarının ilgili bilgilerin yetkisiz paylaşılması, yetkisiz erişim vesaire gibi riskleri arkadaşlar yazmakla başlanacak. Tabii bunları yazdığımız zaman Arkadaşlar bunları birbirleriyle, yani bir özel nitelikli kişisel verinin izinsiz paylaşımıyla web sitesinde efendim bir eğitim bilgisi seminerinin resminin paylaşılması herhalde riski bir olmasa gerek arkadaşlar. Dolayısıyla bir tanesi hem bizim KVKK ihlal etmemizden dolayı şey olacaktır. Bizi maddi manevi yükümlülüklere, itibar anlamında risklere sokacaktır. Yüksek risk olabilir değeri bir anlamda. Diğer ise çabucak düzeltilebilecek, belki arkadaşlar bilgi verilerek yapılacak bir çalışma olacaktır. Şimdi burada arkadaşlar riskleri tanımlarken bunları nasıl değerlendiriyoruz? Bu genel bir bilgi arkadaşlar. Bir riski ya da çok sayıda riskin hangisi daha riskli, hangisi daha riskli olmak, daha az riskli olduğunu bilebilmek için ya da arkadaşlar tanımlamak için bir olasılık şeyi çok düşük, çok yüksek. Çünkü her gün mü oluyor bu paylaşım, bu yetkisiz erişim? Yok, çok ender oluyor. Her gün olan bir şey varsa demek ki çok düşük, çok yüksek veriyoruz ki ona göre sayısal değer vereceğiz ve ortaya bir sonuç çıkaracağız. Ona göre de önlemlerimizi alacağız. Demek ki böyle bir çok ender olur veya çok sık olur gibi 1-5 arasında bir sayısal değer. Bunu 27.001 için, 27.701 için veya daha geniş yapacağım diyorsanız ISO 31001 temelinde veya İSG risk şablonlarınız temelinde veya diğer yönetim sistemleriyle ilgili oluşturduğunuz risk şablonları temelinde de tabii ki hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Amaç riskleri kaydetmek, risklere ilişkin arkadaşlar tedavi, işleme neyse önlemleri almak ve bu süreci yürütmek. Bu bir anlamda kişisel veri işleme süreçlerinin güvenli olmasını sağlamak anlamında olacaktır. Ve bir anlamda da KVKK uyum sürecini yönetmek anlamına da ya da onlara destek verecek anlamına gelecektir bu çalışmalar. Tamam, olasılığı değerlendirilmiş olabilir her bir risk için. Bir de etki. Birisinin etkisi çok az, öbürü ise çok yüksek. Yani bizi kişisel veri işleme kanunu bakımından maddi cezalarla sonuçlanacak bir şey. O zaman çok yüksek bir etkisi var. Diğerisi ise hani bir düzenleyebileceğimiz personele bir yazıyla bildirip özür dileyip geçebileceğimiz bir çalışma olabilir. Demek ki buradaki etkisi de bizim için çok önemli riskleri belirtirken. Tabii sonuçta bir risk matrisi denilen şey derece matrisi. Bunları o sayısal verdiğimiz değerler 1-5 gibi arkadaşlar arasında. Şimdi birazdan aritmetikte göstereceğim çarpmak. Belli bir şeyi dediğim gibi skala oluşturup bunları düşük grup, orta grup, yüksek. Buradaki amaç da gördüğünüz gibi hemen aksiyon almak.
Diğerlerine dikkat. Dediğim gibi bu çalışmalar benzer şekillerde diğer şablon kullanarak da yapılabilir. Yani illa böyle olacak diye bir benim sizlere arkadaşlar şeyim yoktur. Ondan sonra bunlar tamamıyla tipik çalışmaktır. Size uygunsa uygun şekilde yararlanabilirsiniz arkadaşlar veya kendi sistematiğinize uygun şekilde hazırlayabilirsiniz. Peki bunları hazırladık. Bir de risk formülü hakkında çok kısa bilgi vermek isterim. Madem bunu yaptık. İşte risk analizi vesaire bunları yapacağız dedik. Bakın formülde genelde böyle açıklanıyor. Yani bir olasılık var. 1 olur, 3 olur. O riskimiz neyse. Eğer olasılığımızı 3 vermişsek yani düşük değil, orta bir olasılık diyelim. Burada da gizlilik, bütünlük, erişebilirlik gibi arkadaşlar yine sonuçta amaç kişisel verinin gizliliğini sağlamak, uygun kurallara göre işlediğini sağlamak amacıyla. Burada da önem derecesine göre onu da şuradan açıklamak isterim arkadaşlar. Bakın burada 5, 5, 5. Bu da 1, 1, 5 skalasında vereceğiniz bir değer. Burada da gizliliğinin ifşasında yani eğer bu burada bir bilgi güvenliği 27.001 bilgi varlığı olsaydı bir tanesi bilgisayarın sunucumuzun hacklenmesi diyelim veya burada da bir özel nitelikli kişisel verinin izinsiz paylaşımı gibi o bizim için arkadaşlar yüksek gizlilikte olan bir şey. Bu anlamda hani puan riski yüksek olacak bir şey. Bunları da yüksek tutmak anlamına gelecekti. Veya işte bir resmin siteye konması ondan sonra veya bir yazıcının durması gibi bir şey anlamında bir güvenli anlamında duracaksa o da hani bir gizliliği, bütünlüğe erişebilirliği çok etkilemeyen daha düşük değerli olacaktı. Burada genel olarak bakacak olursanız ondan sonra hani bilgilerin önemine ilişkin ve riskin önemine etkisinin yüksekliğine göre diyelim verebileceğimiz sayısal değerler. Hani dediğim gibi bunları bir tane olarak da hesaplayabilirsiniz. İstediğiniz gibi farklı sistematikler, metodolojilerde kullanabilirsiniz. Burada çıkan sayısal değerler şu. Amaç tutarlı, uyum tutarlı, doğru bir metodoloji içerisinde sayısal değerlere ulaşmak. Bunlar çarpılıyor. Bunlar daha düşük olsaydı gizlilik bütünlük açısından verilerin arkadaşlar gizlenmesi bakımından düşünebilirsiniz. Ondan sonra bunlar daha düşük çıkıyor. Ama burada 3, 5, 5, 15 toplam 45 olabilir. Daha düşük bir olasılık olsaydı 1. Bunlar 1 ile 1 ile çarpılacak. Ondan sonra şurada çarpım işlemleri 5, 5, 5, 15 olacaktı. Yani o zaman risk düşük çıkacaktı gördüğünüz gibi. Ondan sonra daha önemsiz bir varlıkla ilgili diyelim. Yani ifşa olduğunda, bütünlüğü bozulduğunda erişmekte çok bizi etkilemeyecek şeyler. Tabii orada kişisel veri bakımından düşünmek lazım. Yine bunlar düşük olacaktı ve daha düşük şey çıkacaktı. Ama yüksek olasılıklı ve gizliliğini ihlal edecek şekilde yüksek şeyler olduğunda da burası yüksek çıkacaktı.
Demek ki arkadaşlar buradaki yaptığımız şeylerde işte bunları tanımladığımızda ondan sonra arkadaşlar çeşitli süreçlere ilişkin burada da gelip onları buradan seçtirmek, bildiğiniz liste kutularını yapmak anlamında. Her bir liste kutusuna ilişkin yine ilişki liste kutusu kullandım. Elle de yapılabilir. Buradan ona ilişkin ondan sonra bir şey arkadaşlar seçmek. Hani buraya eğer IT deseydik IT'de ilgili bilgisayarla ilgili diyelim ki şey çıkacaktı. Ondan sonra buraya hangi şeyi seçersek insan kaynakları ise insan kaynakları ile ilgili seçenekler çıkacaktı. Yasal riskleri seçseydik efendim yasal riskler çıkacaktı. Demek ki bu iki liste kutularının arkadaşlar şöyle yapılması. Onu da şöyle yapıyoruz. Ondan sonra veride İngilizce kullanıyorsak data bölümünde liste kutularımız var. Burada dolaylı İngilizcesi indirect fonksiyonuna buradakini alıyor. Ancak burada bunu yapabilmek için örneğin sizlerle bir grubu burada yapmaya çalışayım ben. Ondan sonra devamını şey yapalım tekrardan. Bu tanımlara geldiğinizde arkadaşlar buradaki şeyler seçilecek, riskler seçilecek. Buradaki arkadaşlar kişisel veriler genel diye bir adlandırma yapılacak. Onu da şuradan görebilirsiniz. Evet, biraz fazla var çünkü 27.001'de de kurulmuş. Ondan sonra işte şu şekilde kişisel veriler genel diye bir adlandırma var. İçinde bakın A13'ten A17'ye kadar gördüğünüz gibi arkadaşlar veriyi bulunduruyor. Bu adlandırma şöyle yapılıyor. Burayı seçiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Ben onu yeniden adlandırayım isterseniz. Ondan sonra KVKK genel diyeyim. Buraya da KVKK genel diyeyim. Genel diyeyim. Bakın ne yapacağız şimdi. Ondan sonra geldim buraya. Şimdi burada KVKK geneli nasıl çıkartırım? Bu liste nereden geliyor ona bakalım. Arkadaşlar veriden. KVKK risk sınıfları diye bir listeden geliyormuş. Tamam. Ondan sonra ben onu istiyorsanız hemen şuradan değiştireyim.
Geldim. Kaldırayım bunu. Elle gireyim oraya. Ne yazacaktım? KVKK genel. Ondan sonra veya burada onu seçtirmeye çalışayım. Tamam. Ondan sonra şuradan KVKK genel sanıyorum. Genel dedim. Tamam. Geldim arkadaşlar. Şimdi buraya gittim. Şu o bir altına gittiği için hemen onu bir düzenleyeyim yeniden. Evet, biraz zahmetli gibi ama bunları bir kere yapacağız. KVKK genel 16 A2'den ha, orası tamam. Tamam. Şu sınıfları 6'ya kadardı. Ben 7.si ekledim gördüğünüz gibi. Onu da aldım. Tamam. Şimdi buradan benim tanımladığım şey çıkacak. KVKK genel. KVKK genel içinde de açtığım o liste görmüş olduğunuz gibi buradaki liste çıkacak arkadaşlar. Yani benim şuradaki şu X şeydeki KVKK geneldeki gördüğünüz gibi arkadaşlar burada seçtiğim liste orada çıkacak. Demek ki seçiyorum, adlandırıyorum ve o ada uygun da üst listede de tanımlama yapıyorum. Bununla ilgili ilişkisel liste kullanımına ilişkin, ilgili liste kullanımına ilişkin, liste kutusunu kullanımına ilişkin arkadaşlar çok sayıda videom var. Bu çalışmaları yapabilirsiniz. Ondan sonra evet, bu şekilde demek ki grupların listelenmesini, her bir uygun listesine o ada verdiğiniz listenin de burada görünmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Peki geldik süreç. Bunlar basit bilgiler. Burada dediğimiz gibi bir olasılık kendimiz vereceğiz, değerlendireceğiz, uyumlu, tutarlı. Burada çarpımlar var görüyorsunuz. Burayla ilgili çarpılıyor, çarpılıyor. Burada da toplamı var. Dediğim gibi farklı metodolojiler vesaire kullanılabilir. Yani bunun arkadaşlar uygun şekilde çözülmesi önemli. Burada da işte şu bizim derecemize ilişkin şu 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 arasındaysa hemen neyi çağrıştırıyor? Bize bir if'i, eğer'i çalıştırıyor. Yani açtığımızda buradan bundan büyük, bundan küçükse değilse, ondan sonra yok bundan küçük bundan şeyse, yok bundan küçük bundan şey. İşte görmüş olduğunuz gibi ondan da büyükse o risk derecesi 3 gibi. Yani orada yüksek falan diye de getirebilir. Yani şunu getiriyor risk derecesi. Şunları tek tek getirmiş. Yani oradan düşük şey diye bunları getiriyor veya istersek onu direkt de Yazabiliriz arkadaşlar. Burası da zor olacağını sanmıyorum. Ondan sonra bir eğer yazılacak, if yazılacak. Basit. Devam ettik. Bu buraya kadar yapılan bir çalışmaydı. Devamında arkadaşlar isterseniz burada bitirebilirsiniz bir risk işleme planı. İsterseniz aksiyonlarınızı alacak şekilde burada alırsınız. İşte transfer mi, azaltma mı, kaçınma mı vesaire, bu risk transfer yöntemi arkadaşlar. Risk işleme yöntemi. Alacağınız aksiyon. Bunu yazacağız. Ne zaman tamamlandı? Tamamlandıktan sonra nasıl değerlendirdi? Hani düşürmüşüz bütün etkilerini bir anlamda diyelim yaptığımız çalışmayla ve artık o risk çok şey duruma, kabul edebilir riske gelmiş. Hatta bu eğer şey olacaksa da artık risk söz konusu olmayacaksa bir daha da o riski kapalı hale getirmek söz konusu olabilir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine Excel ortamında normal bir tablo yaparak bir takım sayısal işlemler, liste kutusu yaparız, elle gireriz. Artık orası da sizin. Yani envanter çalışmasında bir envanter şablonu vardı KVKK kurumunun bize verdiği. Dolayısıyla onun üzerinden ben size sadece çoklu seçimle ilgili kod yazarak bir çalışma yaptım. Burada da arkadaşlar diğer 9001, 27001 kullanıyorsanız mutlaka risk tabanlı. Yine aynı şekilde buradaki riskleri de dediğim gibi yönetecek şekilde, çünkü süreçlere ilişkin arkadaşlar ortaya riskleri koyaraktan ancak bu kişisel veri işleme süreçlerin kişisel verilerinin işlenmesini ve bu süreçlerin yönetilmesini ve tabii ki genel olarak KVKK uyumunu sağlayabiliriz diye düşünüyorum. O şekilde bunları yapabilirsiniz. Tabii bunun devamında iş gidiyor ta şeye kadar, dashboard geliştirmeye kadar var arkadaşlar. İşte işleme planı yapabilirsiniz. Ondan sonra bu şekilde bu işleri Excel ortamında yönetebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu çalışmayı da bu şekilde sizlere aktardım. Umarım yararlı olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.